MUNZUR ÜNİVERSİTESİ REKTÖRÜ PROFESÖR DOKTOR UBEYDE İPEK'İN babası emekli öğretmen Nail İpek vefat etti. MUNZUR ÜNİVERSİTESİ REKTÖRÜ PROFESÖR DOKTOR UBEYDE İPEK'İN babası emekli öğretmen Nail İpek 79 yaşında hayatını kaybetti.
Dünya ve ahirette müteallik maddi manevi, dünyevi, uhrevi, komşuluk dahil bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Merhum İpek için Sürsürü Yeşil Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Tunceli İl Müftüsü Şevket Dilmaç'ın kıldırdığı namaza Elazığ Valisi Ömer Toraman, Tunceli Valisi Mehmet Ali Özkan, Elazığ ve Tunceli protokolü, siyasi parti temsilcileri, akademisyenler, kurum müdürleri, STK temsilcileri, merhumun yakınları ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Namazın ardından merhum İpek için dua okundu.
Şu an bu güzel mekanda Nail amcamızı rahmetine tevdi ediyoruz. Mekanını cennet eyle.
Daha sonra merhum Nail İpek, Karaali köyünde son yolculuğuna uğurlandı.
Ön tarafını da döndür abi. Ön ekleyenler sıkışmasın.
Aile taziyeleri Sürsürü Yeşil Camii'nde kabul edecek.